Dünyaca ünlü şarkıcılardan otuz altı yaşındaki Lily Allen, İngiltere'de bir radyo programına katıldı. Allen, yaptığı itirafla sevenlerini şaşkına çevirdi. Daha önce bir otobüsün içerisinde kocasını aldattığını söyleyen genç şarkıcı, bu sefer de uçakta cinsel birliktelik yaşadığını açıkladı. Çılgınca bir deneyimdi Lily Allen, iki bin dokuz yılında Liam Gallagher ile Fuji Rock Festivali'nde konser vermek için Japonya'ya giderken aynı uçakta olduklarını ve tuvalette cinsel ilişkiye girdiklerini itiraf etti. Lily Allen, Liam Gallagher ile uçakta cinsel birliktelik yaşadım. Çılgınca bir deneyimdi. Sonuçta geçti gitti. Üzerinde çok fazla durmamak lazım dedi. Evli Liam Gallagher o sıralarda All Saints grubu solistlerinden Nicola Platon ile evliydi. İngiliz şarkıcı Lily Allen, geçtiğimiz yıl Stranger Things adlı diziyle yıldızı parlayan oyuncu David Harbour ile Las Vegas'ta evlenmişti. Kaynak bağlantısı, en son haber adblog'te.